Selda'dan Doğal Lezzetler, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Şöyle bugün öyle bir soslu börek yaptım ki bu sosu tüm böreklerde kullanabilirsiniz. Harika bir börek. Dilerseniz bu tarifi nasıl yapmışım, buyurun beraber izleyelim. Hemen muhteşem soslu böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçiyorum. Bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle sütümüz. Bir su bardağı suyumuz. Şöyle elli gram tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımız. Oda ısısında olursa daha çabuk kıvam alır. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumuz. Hemen böreğimizi yoğurma işlemine geçiyorum. beş su bardağı unumuz var burada. Unumuzun kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. Biraz eksik, biraz fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Sert de olmayacak, yumuşak da olmayacak. Güzelce yoğuracağız. Bir de hamurunuzu uzun süre yoğurun. Aynı ölçülerde, aynı kalitede malzeme kullansanız bile eğer güzel yoğurmazsanız hamurunuzu, böreğiniz açılırken güzel açılmaz. Püf noktası güzel yoğurmak, uzun süre yoğurmak. beş su bardağı unumuzu hamurumuza azar azar ekliyoruz. Ben kullandığım unun markasını açıklama bölümüne yazıyorum. Hiç tereddütsüz benim kullandığım unu kullanabilirsiniz. Gerçekten harika bir un. yüzde yüz sizlere garanti ediyorum. İnternetten de kolaylıkla alınabiliyor. Amasya Merzifon'daki fabrikasından direkt sipariş verdiğiniz zaman çok da güzel ilgileniyorlar. Oradan da alabilirsiniz. Hiç tereddütsüz alabilirsiniz. Şöyle güzelce dört beş dakika unumuzu, hamurumuzu yoğuruyoruz. beş su bardağı unumuzu içerisine ekledim.
Şöyle hamurumuzu üç dört dakika yoğurdum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Pürüzsüz, o kadar güzel ki hamurumuz. Kesinlikle ununuz özlü olsun değerli bacılarım. Eğer ununuz özlü olursa ölçülerine, püf noktalarına da dikkat ederseniz gerçekten sonuç muhteşem oluyor. Bakar mısınız? Bakın. Şöyle inanın sakız gibi oldu hamurumuz. Bu hamurun böreği o kadar güzel yufkası açılacak ki ve harika lezzetli olacak. Eğer ununuz kaliteli olursa böreğiniz lezzetli oluyor. Şöyle altı tane yufka açacağım. Hemen bezeleyelim. Hemen iç harcımızı şöyle hamurumuzu dinlendirmeye bıraktım. Bir on beş dakika dinlenmesi yeterli gelir. Hemen iç harcımız için hamurumuz dinlenirken patatesimizi güzelce eziyoruz. Bu şekilde bir ezme aparatıyla sıcakken güzelce ezelim. İçerisine patatesin e, küp küp doğrayıp ben haşladım. O şekilde haşlarsanız daha güzel oluyor. Kabuğunu soyuyorum, küp küp doğruyorum, o şekilde haşlıyorum. İçerisine de biraz tuz atıyorum, bir tatlı kaşığı kadar. O şekilde daha lezzetli oluyor. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Hemen ezdikten sonra şöyle aparatımızı kaldırıyorum. Elimizden geldik kadar hiçbir malzememizi israf etmemeye çalışıyoruz. Hemen şöyle orta boy bir tane soğanımı yarım çay bardağı sıvı yağımın içerisinde güzelce kavurdum. Hafifçe pembeleşince salçamı ekledim. Salçasını dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Benim salçam ev salçası, bir yemek kaşığı ekledim. Hemen burada tuzumuz bir çay kaşığı, bir çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı da kimyon kullandım içerisine.
İç harcımızı iyice karıştıralım. Ilımaya bırakalım iç harcımızı. Kesinlikle böreğimiz içerisine kullanırken iç harcımız soğuk olması gerekiyor. İnanın bu şekilde bile o kadar lezzetli gözüküyor ki. Bu şekilde bile yenecek bir şöyle bir yemek. Hemen kenara kaldırıyorum. Olmazsa olmazımız hemen böreğimizin sosunu yapma işlemine geçelim. Kesinlikle zeytinyağı kullanacağız bu börekte. Bir çay bardağı zeytinyağımız. Şöyle bir çay bardağı maden suyumuz. Yarım çay bardağı unumuz. Şöyle yarım paket bir çay kaşığı kadar kabartma tozumuz. Tüm paketi kullanmayın, yarım paket. Bu sosu e, yaptığımız hazır yufkalarda böreklerin içerisine kullanabiliriz. Kesinlikle böreğe harika bir lezzet veriyor. Tüm böreklerinizde bu sosu hiç tereddütsüz kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce çırpalım. O kadar güzel kıvamlı oldu ki. Sosumuzu kenara kaldıralım. Hemen yufkalarımızı açma işlemine geçelim. Şöyle tekrardan kıvamını göstereyim sizlere, bakın. Kıvamı bu şekilde. Hemen on beş dakika malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar dinlenmesi yeterli. Bakın. Hamurumuzun kıvamına bakın. Kesinlikle çok güzel açılacak hamurumuz. Güzel yoğurursanız, kıvamlı ise, ununuz da özlü ise, kaliteli ise sonuç gerçekten muhteşem oluyor. Hangi malzemelerimi kullandım? Hepsini detaylı bir şekilde yazıyorum. Hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. yüzde yüz tutan tarifler. Nasıl açıldığını görüyorsunuz. Bakın o kadar güzel ki. Bizi yormadan Merdane ile alt üst çevirerek şöyle unlayarak inceltebildiğim kadar incelttim. Hemen oklavamıza geçtim. Yufkamızı açarken sürekli daire, şöyle daire şeklinde çevirin. Eğer sürekli bir taraftan açarsanız yufkamız yuvarlak olmaz. Bir tarafı incelir, bir tarafı kalın kalır. İncelen yerden yırtılma yapar. Eğer bu şekilde oklavaya sarın, sürekli aynı işlemi yapın. Şöyle oklavanın kenarlarına hafifçe elinizin ağırlığını bastırın. O kadar pratik. İnanın o kadar kolay açılıyor ki. Şöyle yapışan yere unumuzu serpelim. Elimden geldiğince sizlere detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnanın çok seri olmaya çalışıyorum. Hızlı videolar çekmeye çalışıyorum püf noktalarıyla. Sizlere detaylı şöyle görüyorsunuz. Bakın tüm detaylarıyla, inanın dışarıdan yufka almanıza hiç gerek yok. Evde de çok güzel şeyler yapılabiliyor az malzemeyle. Her şey çok pahalı. Bir de evde yaptığınız o kadar bereketli oluyor ki. Değerli bacılarım, kardeşlerim, benden desteklerinizi esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle bu kadar açmamız yeterli. Bakın. İnanın hala açsam açılacak. Bizi yormadan yufkamız harika açıldı. Hemen olmazsa olmazımız. Bu sosu tüm böreklerde hiç tereddütsüz kullanabilirsiniz. Hemen fırça yardımıyla şöyle sosumuzu sürelim. Hazır yufkalarda da bu sosu yapabilirsiniz. İnanın böreğe harika bir lezzet veriyor. Hemen sosumuzu sürdükten sonra şöyle ortadan tekrardan şöyle bir artı işareti dört parçaya Yufkamızı parçaladık. Şöyle yaptığımız iç harcımız. Videomun altında açıklama bölümüne malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle iç harcımızdan. Dilerseniz patatesli, dilerseniz peynirli, İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hemen böreğimizi sarma işlemine geçelim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bana bir destek olmayı esirgemeyin. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle uçlarını kapatıyorum. İç harcımız dışarıya taşmasın. Bu şekilde. Böyle çekiştirerek sıkı sarmayın böreği. Şöyle gelişi güzel. Bu şekilde bakın. Alta gelsin şöyle. Hemen bu şekilde hazırlayalım. Şöyle böreğimizin hemen son yufkamızı da açtım. Çok bereketli bir börek. İki tepsi de pişireceğim. Şöyle birbirine şekillerinin yapışmasını istemiyorum. Günlerinizde, kahvaltı sofralarınızda şekliyle, lezzetiyle gerçekten harika bir tarif. Şöyle iki tane iki tepside pişireceğim böreğimi. Hemen bunu açtım. Üzerine sosunu süreceğim. Hemen üzerine bir tane yumurta sarısı, beyazını kullanmıyoruz. Sadece yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Fırınımı yüz doksan dereceye açtım. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza gönderiyoruz. yüz doksan dereceye. Alt üst ayarda, fanlı ayarda altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreğimizi pişirelim. Süre veremiyorum değerli takipçilerim. Fırından fırına değişiyor. Herkes fırının ayarını bilir. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar yüz doksan derecede böreğimizi pişirelim.
İki tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Şöyle hepsi birbirinden güzel. Hemen doku testine geçelim. Altı üstü güzelce kızardı. Dışı çıtır çıtır. İçerisi yumuşacık. Bakın. Pul pul dökülen harika bir börek. İçerisi yumuşacık. Hemen şöyle içerisinde göstereyim sizlere. İnanın soğumasını bekleyemedik. Sizler için elim yanıyor. Bakın kat aralıklarına bakın. Asla hamurlaşma yok. Şöyle göstereyim. Sıcak olmasına rağmen kestiğimde bak asla hamurlaşma yok. Kesinlikle görüyorsunuz. Denenmesi gereken bir börek. İçerisi yumuşacık. Altı üstü çıtır çıtır. Harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.